Ben taşlarını dedim.
İsimlerini söyleyecek misin bana Meriç?
Evet.
Evet. İlk önce hangi taşımızla başlıyoruz peki?
Piyon.
Piyon. Piyonları diz bakalım. Çabuk çabuk dizelim piyonları. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Evet. Sıra hangi taşımızda? Hangi taşımızda? Ne?
Kale.
Evet. Harikasın. Kaleyi de koy bakalım yerine. Nereye koyuyordu kale? Nereye konuyordu kale?
Oraya değil, oraya değil,
Oo, sen öbür kaleye geçtin.
diğer kaleye.
Kalemiz neredeydi Meriç? Kalemizi buraya koyuyorduk. Evet. Diğer kalemizi nereye koyuyoruz Meriç? Evet. Harikasın. Şimdi hayır, şimdi fil değil.
Fil.
Peki bu elindeki taşlar ne? Şimdi hangi taşları koyuyoruz Meriç? Bir düşün bakalım. Atları koyuyoruz. Evet, atları koy bakalım yerine. Nerede atlar? Evet, harikasın. Evet, çok güzel. Öbür atımızı da koyalım. Evet Meriç ne yaptı? Ne kadar düzgün koydu. Atların yüzleri birbirine bakıyor. Aferin Meriç'e. Şimdi sıra hangi taşımızda?
Fil.
Evet, filleri de koyalım yerlerine. Evet, filleri de... Ah, kale at düştü. Evet, at düştü. Şimdi filleri koyalım yerine. Nereye koyuyoruz filleri? Atların yanına mı koyuyoruz filleri?
Evet.
Evet, atların yanına koyalım filleri de. Bir tanesi bir atın yanına, bir tanesi diğer atın yanına. Evet. Hadi koy bakalım Meriç.
Meriç koy bakalım. Aferin, doğru.
Evet, çok güzel. Öbür filimizi de koyalım. O da oraya. Şimdi sıra ne de?
O ne?
O taşın adı ne? Ne?
Sağ.
Şah. Evet, şahı da koyalım. Evet, koy koy, filin yanına koyalım bakalım şahı da. Evet. Evet. Şimdi vezir de harikasın. Meriç'cim teşekkür ederim sana bana yardım ettiğin için. Ama biraz daha dikkat edeceğiz değil mi bebeğim? Biraz daha arkadaşlarımızı izleyeceğiz.